Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl yayın açarsınız, nasıl para kazanırsınız onun hakkında bilgiler. Hiç beklemeden videomuza geçelim. Önce e, programı indirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, programımız indi. Giriş yapalım. Evet, giriş yaptık. Burası da diğer platformlar gibi, YouTube gibi, Nimo T V gibi, DLive T V gibi e, aynı şekilde platform arkadaşlar. İstediğiniz oyun var. P U B G Mobile'dur. Aynı şekil odalar burada da aynı şekil. Tüm oyunlar, istediğiniz oyun, her oyun var. Her oyun yayını burada da yapılıyor aynı şekilde. Evet, şimdi gelelim nasıl yayın açarız. Ortadaki büyük tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Ne yayın açmak istiyorsunuz? Oyun yayın açmak istiyorsanız şu tuş, canlı oyun. Ee, canlı sohbet edecekseniz, canlı sohbet kaydedecekseniz video kayıt yerinden kaydedebilirsiniz. Genelde yayın, oyun yayını yaparsınız büyük bir ihtimalle ya da canlı sohbet yaparsınız. Ben oyun yayıncısı olduğum için canlı oyun diyorum. Hesap istiyor bizden. Hemen girelim hesabımızı. Devam. Evet, giriş yaptık arkadaşlar. Takip et falan diyor burada. Tamam, çıkalım buradan. Evet, inceleyelim platform nasılmış. Evet, zaten direktman hesabım olduğu için geldi. Arkadaşlar aynı şekilde bu da diğer platformlar gibi. Zaten belli bir fark olmaz. Canlı tarih. Burada yayın yaptığınız e, tarihler gelecek. Yayın ne kadar acı yaptınız, ne kadar süre saat yayın yaptınız hepsi burada zaten geliyor. Özelleştir yayın bildirimi. Evet, burası önemli. Buradan istediğiniz bildirimi yapabilirsiniz. İnsanlara siz yayın açtığınızda siz kendinize çağırmanız için bir bildirim yazabilirsiniz herhangi bir. Ee, burası da video kayıt. Yani canlı yayın yaptığınızda videonuz kaydedilsin mi? Ben edilsin seçtim. Uyarı sesleri nasıl olsun? Mesela takipçi geldiği zaman uyarsın mı? Hediye geldiği zaman uyarsın mı? Bunları ben kapatıyorum. Gerek yok. Hiç durmadan rahatsız etmesine gerek yok. Konu yazabilirsiniz. Canlı bildirim. Canlı bildirimi açık koyuyorsunuz. Çünkü birine yayın açtığınız zaman bildirim gider. Bunu kapatırsanız siz yayın açtığınız zaman birine yayınınız gitmez. Bu aktif olacak. Evet, hayranlar senin listeni görsün mü? Senin, senin takipçilerin senin kimi takip ettiklerini görsün mü? Onu soruyor. Sıkıntı yok, görebilirler. Burada da yok, burada da görebilirler. Hiç sıkıntı değil. Evet, engellediğiniz insanları buradan geri kaldırabilirsiniz. Engellediğiniz kişileri buradan kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Geri bildirim, ha, yayın hakkında bir sıkıntı var mı? Mesela e, yayınınızda sıkıntı var kamerayla ilgili, çoklu yayın. Herhangi bir sıkıntı varsa buradan yapabiliyorsunuz. Ya da coins yüklediniz, coinsiniz gelmedi, buradan bildirebilirsiniz. E, para çekme, parayı çekeceğinizde paranızı çekemediniz, buradan bildirebilirsiniz.
Ee, başka da zaten bir şey yok ya. Tamam. Evet. Burada anlatabileceğimiz bir şey var mı peki? Aynen. Buradan da yok galiba. Şuradan coins yükleyebilirsiniz. Coins cüzdandan. Burada e, coins var. Sonra coins yükledikten sonra ya da ne kadar coins'iniz varsa buraya geliyor zaten. Onu tekrar buradan şeye çevirebilirsiniz. Nakite çevirebilirsiniz. Minimum elli dolar istiyor burada. elli dolarınız olduğu takdirde çekebilirsiniz diyor. Ee, yayıncı olduğunuz zaman size burada görevler verecekler. Şu an biz yayıncı olmadığımız için görevlerimiz yok. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi şartlarına gelelim. Nimo T V'de yayıncı olmak için ne şart veriyorlar? Evet, burada şartlar var işte. İhlaldir, şeydir, nasıl yayın yapacaksınız, hepsinin şartı var. Burayı tek tek biz okursak bayağı bir zaman geçer. Zaten siz de e, yayın açmak isterseniz bu şartları size de yollayacaklar. Oradan görürsünüz. Anlatmama gerek yok arkadaşlar. Bunu okursak bayağı zaman geçer. Evet, ihlal yapmayla ilgili, maaş ödemesiyle ilgili şartlar var buralarda. Hediye elmaslar dolara çevrilecektir. Bir tane elmas e, ne kadar dolara şeymiş? bir nokta otuz altı dolara eşit imiş mesela. Evet, burası temel maaş, temel Mayıs maaşı. Mayıs'ta yayınlanmış zaten bu. Mayıs'ta belli olmuş. Burada ne varmış? Her ay P U B G sıralaması. Birincide bir puan. Bir dakika. Bir, bir dakika izlenme süresi bir puanmış. Bir elmas attıkları zaman üç puanmış. Her ay toplam puan P U B G oyun yayıncılarının sıralanacaktır. Arkadaşlar ee, bir puan izlenmeden veriyor. üç puan ise size atılan hediyeden veriyor. Bence biraz mantıksız yapmışlar ama bilmiyorum artık. Ne kadar size çok hediye atarlarsa size o daha çok puana geç. Basit, standart, teşvik, elmas paylaşımı. Arkadaşlar. Her ay klasmanına göre yirmi iki gün ve seksen saat yayın yapmanız gerekiyor. E, maaşınız ise ilk başladığınızda siz bir yayıncıysanız mesela DLive ya da Nimo T V'den ya da Facebook'tan buraya geçmek istiyorsanız, yani belli bir kitleniz varsa da o kitleden bu tarafa geçmek istiyorsanız sizi A klasmanına alıyorlar arkadaşlar. A klasmanı ilk ay yüz dolar gerekiyor. E, seksen yayın saati ve yirmi iki gün geçerli gün. Yani yirmi iki gün yayın yapacaksınız ve seksen saat yapmanız lazım. Siz bunu siz bunu yirmi iki gün yerine yirmi beş gün yapın mesela. Garanti olsun işiniz, daha şey olsun. A klasmanı şey pardon B klasmanı ise ilk yayıncıysanız, yayına ilk başlayacaksanız sizi A B klasmanından alacaklar.
B klasmanı yeni yayıncılar için, yani siz hiçbir yerde yayın yapmadıysanız sizi B klasmanı alıyor. B klasmanı ilk aylığı elli dolarmış. yirmi iki gün aktif olacak. Bir günün aktif olması için en az iki saat yayın yapmanız lazım arkadaşlar. seksen saat yine yayın gereksinimi istiyor. Tekrar söylüyorum. Bir gün yayın günü sayılması için en az iki saat yayın yapmanız lazım. Evet, S klasmanı ise e, ikinci ayda, yani sen yayıncıysan ikinci ayda iyi performans verirsen izlenmen ve aldığın hediyelerle beraber seni şey yapıyorlar. İyi bir performans verirsen sana aylık iki yüz dolar veriyorlar. Aynı şekilde yirmi iki gün aktif gün, seksen saat yayın süresi olması lazım. İlk ay boyunca on beşte yer alırsanız A klasmanına yükseltilecektir. Evet, burası da önemli. Şimdi B klasmanındasınız, tamam mı? Yeni yayıncısınız. İlk yayın açıyorsunuz daha hayatınızda ve yayına başladınız. İlk ay boyunca sıralamada on beşe girerseniz sizi direktman A klasmanına alıyor. Yani elli dolar alırken yüz dolara size aktarıyor, tamam mı? İlk ay boyunca sıralama on beş ya da sıralama S klasmanına yükseltilecektir. Evet, siz A'daysanız, yani yüz dolar alıyorsanız, yani bir yerden yayın yapıp da buraya geliyorsanız size yüz dolar beşlik sıralamaya girerseniz sizi S klasmanına atıyor. S klasmanı ise iki yüz dolar aylık. Tamam, burayı da geçebiliriz. Evet, burası anlattığım gibi A klasmanı, B klasmanı ve S klasmanı. Arkadaşlar B klasmanı yeni yayıncılar için. Yani ilk defa hayatında ilk defa yayın açacaksa direktman B klasmanından işlem görüyor. elli dolar, yirmi iki gün aktif, seksen saat. yirmi iki günün aktif olması için bir günde en az iki saat yayın yapmanız lazım. iki saat yayın yapmazsanız bir aktif gün sayılmayacaktır. A klasmanı ise herhangi bir yerden e, Nonolive'a geldiğiniz takdirde, mesela DLive, Nimo T V ya da Facebook gibi bir yerden gelip de Nonolive'da yayın yapmak istiyorsan seni A klasmanına atıyor. Peki bunu nasıl belirliyor? Senden nerede yayın yapmışsan onun geçmiş şeyini istiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. S klasmanı ise A klasmanında iyi bir performans gösterirseniz, yani izlenmeniz ve hediyeniz iyi olursa sizi S klasmanına atacaktır. S klasmanında ise aylık iki yüz dolar alacaksınız. Peki ihlal yaparsanız ihlalde kesintiniz olacak. üç tane ihlal yaptığınız takdirde maaşınızda kesintiler olacak. Ee, ne kadar kesinti olduğunu platform kendi belirliyor. Kimse onu bilemez.
Evet, burası A klasmanı. Tekrar gösteriyorum. Aylık yüz, şöyle anlatayım ben size.
Yani şöyle.
İzlenme süresi, izlenme bir puan veriyor. Size atılan hediye elmas ise üç puan veriyor arkadaşlar. Toplam dört puanınız oluyor. Bunun bir puanı izlenme süresi, üç puanı ise hediye süresi.
Bu arada bayağı
Büyük yayıncılar var. Burası diğer platformlara göre yeni gelişti platform ama bayağı ilerleyecek gibi duruyor arkadaşlar. Büyük yayıncılar var. Tüm oyunlar var. Diğer platformlarla hiçbir eksiği yok. Hatta fazlası bile var diyebilirim. Egoist Party var işte ya. Kozmik Karınca'dır. Büyük yayıncılar hep buralarda arkadaşlar, haberiniz olsun. Anlatacaklarım bu kadardı. Anlatamayıp da es geçtiğim yerler olursa yorumda belirtirseniz sevinirim. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Varsa beğeniniz alırım. Allah'a emanetsiniz.